Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün deodorantla oje çıkar mı, çıkmaz mı bunu deneyeceğiz. Deodoranttan sonra bir de 80 derecelik limonu deneyeceğiz. Bakalım çıkıp çıkmayacağını hep beraber göreceğiz. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi ilk önce deodorantı deneyelim. Bakalım çıkaracak mı? Özellikle Instagram'da çıkar diyenler var. Onun için bu videoyu çekmek istedim. Bir de pamuğa sıkalım. Böyle deneyelim. Şöyle hafif çıkarmaya başladı. Bu şekilde. Evet. Yani birazcık, yani biz bir 5-10 saniye uğraştık. Bu şekilde temizleniyor. Bir de kolonyayı deneyelim. Şimdi kolonyada nasıl olacak ona bakacağız. Evet, kolonya deodoranttan yani spreyden biraz daha hızlı bir şekilde etki ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.